Selam arkadaşlar, yeni bir amcaoğlu videosuyla karşınızdayım. Bu hafta siste fotoğraf çekerken dikkat edebileceğiniz bazı maddeler var ama bazı değil, bir sürü maddeler var. Hadi introdan sonra gelsin. Çek introyu buraya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Evet, sis birçoğumuz için olumsuzluk demek veya görüş açısının kısıtlanması demek. Kimileri daralır, kimileri öf yine mi sisli der, kimileri huzursuz olur. Ama biz fotoğrafçılar için her hava iklimi güzel olduğu için ve fırsat olduğu için sis de bizim için bir fırsat. Ve öyle böyle bir fırsat değil. Sis gördünüz mü atın kendinizi dışarı. Size sisle ilgili bazı maddeler hazırladım. Kendimce güzel olduğunu düşündüğüm bazı maddeler ve eminim ki hepinizin de çok işine yarayacağı maddeler. Bu maddeler hem fotoğraf makinesiyle hem de cep telefonuyla çok rahat uygulanabilecek maddeler. Hadi bakalım neymiş bu maddeler? Hop yapıyoruz ve amcaoğlunun madde sıralayışını getiriyorum. Devam edelim. Evet, başlayalım. Madde 1. Öncelikle sisli olan bölgeleri tespit etmemiz gerekiyor. Yani sis genelde nemli, ıslak yerleri sever, suyun olduğu yerleri sever. Daha çok çukura toplanır. Bu tip yerleri tespit edeceğiz. Önce her zamanki gibi saha fizibilitesi yapacağız ve ondan sonra da fotoğraf çekmek için hazır olacağız. Ve tabii ki saatini belirleyeceğiz. Saati tabii ki önemli. Bence sis çekmek için en güzel zamanlar sabah saatleri, yani şu anda olduğu gibi, ya da akşam saatleri. Sabah saatleri tabii ki birazcık böyle dinleyin. Kuş sesleriyle birlikte oluyor. Muhteşem pozitif, muhteşem enerji yüklü sesler bunlar. Bu saatleri tavsiye ederim. Akşam birazcık daha pozlamada ve ISO'da yüklenmeniz gerekecektir. Orada biraz zor olabilir ama akşam da şehir içinde ışıklarda tabii ki muhteşemdir. Bir diğer tavsiyem ise genelde yüksek tepelerden sisi çok daha iyi görüntülersiniz. Veya mesela diyelim İstanbul'da Boğaz'a toplanan sis genelde köprünün ayakları veya tepeleri gözükür. Ya da tam tersi yüksekte olur. Köprünün üstü gözükmez, sadece ayakları gözükür. Bu tip durumlarda yukarıdan, mümkün olduğu kadar yüksekten, bir Çamlıca tepesinden veya şehir dışında başka, genelde her şehrin bir Şahin tepesi olur. Öyle bir mekanı bulup oradan sisi yüksekten fotoğraflamanız şiddetle tavsiyemdir. Sis su damlacıklarından oluşuyor ve bunlar tabii ki makinenin üzerinde olumsuz etki yaratabilir. O yüzden yanınızda mutlaka ve mutlaka kuru bez, yani sürekli fotoğraf makinenizi ve lensinizi temizleyebileceğiniz bir kuru bez bulundurun. Bu çok önemli çünkü bildiğiniz gibi havada uçuşan su tanecikleri oluyor. Fokus ayarı mutlaka ve mutlaka dikkat etmeniz gereken şey. Siste genelde bütün ayarların otomatiği şaşar. Yani otomatik fokus, otomatik beyaz dengesi bilmem ne falan her şey şaşar. O yüzden sis fotoğrafçılığında birazcık manuele güvenmeniz gerekiyor ve birazcık da manuel egzersizi yapmanız gerekiyor. Elinizde bir tane telelens varsa telelensle zoom yaparak etraftan detay toplayabilirsiniz. Çok sağlam detaylar yakalayabilirsiniz.
Gelelim ayarlara. Pozlama. İlk dikkat etmeniz gereken nokta pozlama. Sis birazcık daha fotoğraf makinesinin algılayacağı bir renk skalasında olmadığı için, dediğim gibi bir su damlacığı yığınından oluştuğu için pozlamayı biraz yukarı çekmenizi öneririm. Bu size daha esnek bir çalışma ortamı sağlayacaktır ve sisi de biraz daha beyaz beyaz ortaya çıkaracaktır. Elbette ki siste tripod kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki kullanıp kullanmamak size kalmış. Tavsiye ediyorum. Tripod kullanın, daha iyi, daha keskin görüntüler elde edin. Sis fotoğrafçılığında flash çekmek. Şu andaki ortamda flash çekebilirsiniz elbette. Çünkü yavaş yavaş artık güneş de çıkmaya başladı. Ama eğer gece fotoğraf çekiyorsanız ve daha yoğun bir sisse ya da gündüz daha daha fazla, bundan daha fazla sis varsa o zaman flash kullanmanızı pek önermiyorum. Çünkü hiçbir şey çıkmayacak o zaman. Çünkü siz flash'ı patlattığınız zaman önünüzdeki o su zerrecikleri iletken olmadığı için tak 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 su zerreciklerine çarpacak ve ışık size gelene kadar oho çoktan gitmiş olacak. Hiçbir şey çıkmayacak istediğiniz fotoğraftan. Sis gördüğünüz zaman mutlaka ve mutlaka uzun pozlama yapın. Çünkü havada uçuşan bir hareket var. Siz orada uzun pozlama yaptığınız zaman daha böyle egzotik bir hava yaratmış olacaksınız. Çok değişik, gözünüzün algılayamadığı kareler yakalayacaktır fotoğraf makineniz. Şimdi siz bu şöyle baktığınız zaman artık benim sisim yavaş yavaş belli oluyor. Ama böyle baktığınız zaman arka tarafı bembeyaz olur, böyle belli bir görüş açınız vardır. Arkası gözükmediği için normalinde baktığınız zaman siz fotoğrafta sadece bembeyaz bir obje çekiyorsunuz. Ama önünüze net bir şey koyduğunuz zaman bir ev olabilir, bir ağaç olabilir, bir tabela olabilir. Başka artık yaratıcılığınıza kalmış başka bir şey olabilir. Siz olabilirsiniz. Önde, sisin önünde net alabileceğiniz bir objenin olması fotoğraf çekerken en azından kompozisyonunuza ayrı bir hava katacaktır. Eğer sabah fotoğraf çekiyorsanız sisin yavaş yavaş dağılmasına yakın güneş çıkmaya başlayacak. Şu anda bende olduğu gibi böyle ay gözüme giriyor. <laughs> Ağaç, orman ve güneş ışınları, hepsini bir arada kullandığınız zaman tadına doyamayacağınız kareler çıkacaktır. Fotoğraf çekmeye doyamayacaksınız. Ve elbette ISO'yu 200, 400, bilemedim 800 belki de yukarı çekebilirsiniz. Gece fotoğrafçılığındaki gibi olmayacaktır. Daha toleranslı olacaktır ISO siste. Bir deneyin, 200-400 ISO'lara çıkabilirsiniz. En azından hava kararmaya başladıkça akşam çekimleri için özellikle. Ve son olarak da tabii ki sis romantizm demek, sis gizem demek, sis belirsizlik demek olduğu için bizim için romantizm siyah beyaz demek, etkili kare demek, kontrast demek. Özellikle gece çekimlerinde veya eğer önünüzde net objeler varsa sisin arasında siyah beyaz fotoğraf çekmeyi deneyin. Kontrastı yüksek fotoğraflar çıkaracaksınız.
Ve bu haftalık da benden bu kadar. Umarım verdiğim bilgiler hoşunuza gitmiştir. Faydalı bulmuşsunuzdur. Hem cep telefonu fotoğrafçıları için hem fotoğraf makinesi kullanan fotoğrafçılar için, yani hobi fotoğrafçıları veya seyahat fotoğraf severler için verdiğim bilgiler umarım faydalı olmuştur. Bu haftalık da benden bu kadar. Ben şimdi gidiyorum. Bakalım önüme daha neler çıkacak yolda. Şimdilik kendinize iyi bakın ve unutmadan tekrar söylüyorum. Fotoğrafçılık kursu Udemy'de, linki de videonun altında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve ne diyoruz? Her videoda olduğu gibi baş parmak. Bay bay.